Sovyet ve Rus gizli servisiyle bir şekilde tabii bağlantısı da olduğu için, kendisi de bir şekilde devlette yıllarca çalıştığı için, yani bu gangster kapitalizmi denilen kavramın, gangster kapitalizmi denilen kavramın en önemli figürlerinden biri oluyor ve yani dolar milyarderi seviyesine çıkıyor. Bu ne zaman? Hemen bin dokuz yüz doksan bir ile bir iki yıl içinde oluyor. Adam zunk diye dolar milyarderi, madenler, şunlar bunlar. Ve bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye'ye geliyor.
Hı. Önemli.
Şimdi e, Türkiye'de her şey A K P ile başlamadı. <laughs> A K P mesela bu tür şeylerin hepsini örtmeye çalışıyor ama A K P'den önce de Türkiye diye bir şey var. bin dokuz yüz doksan üç yılında bu arkadaş Türkiye'ye geliyor. Hem dolar milyarderi olarak hem de bir iş adamı olarak Türkiye'ye taşınıyor. Mücevher şirketi kuruyor Türkiye'de. Mücevher işine giriyor. Ve bir yıl içinde doksan üçte geliyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye Cumhuriyeti pasaportu alıyor. Türk vatandaşı oluyor.
Vatandaş oluyor.
Evet. Türk vatandaşı oluyor ve Tofik Arifov olan ismini Tevfik Arif olarak Türkçeleştiriyor. Sen kimsin abi diyorlar. Tevfik Arif. Kimsin? Türkiye Cumhuriyeti. Türk vatandaşıyım diyor adam. Ve değişik sektörlere girmeye başlıyor. Mesela İhlas Holding'le ortak otomobil bayiliği işine giriyor. Şimdi mesela bu İhlas Holding'deki arkadaş da galiba bu Epstein'de çıktı değil mi ismi?
Evet, Mücahit Ören.
Mücahit, yani değil mi? Bunların Mücahit'i böyle. Onlarla o, o işleri. Otelcilik sektörüne giriyor. Kendisi de otelcilik konusunda yıllarca devlette çalıştığı için falan. bin dokuz yüz doksanların sonuna doğru eşini ve çocuklarını da buraya getirmişken buradan A B D'ye
Göç ediyor.
göç ediyor doksanların sonunda. Yani işlerini oraya taşıyor.
Ha, taşıyor.
iki bin bir yılında New York'ta gayrimenkul şirketi kuruyor. Adamın her numarada şeyi var. Gayrimenkul şirketini, ofisini New York'ta nerede açıyor? <laughs> Trump Tower'da açıyor.
Trump Tower'da.
Trump Tower'da açıyor. Trump Tower'da dolayısıyla Donald Trump'la tanışıyor. Daha Trump o zaman siyasette bile değil. Trump'la iş ilişkisine giriyor. Ve yani Kazakistan'da başlayan hayat New York'a taşınıyor.
Da kızıyla, damadıyla, çocuklarıyla. Bakın.
Ve Trump'la Trump'ın Manhattan'daki Trump Soho otelinde ortak oluyorlar. Onunla da kalmıyorlar. Trump'ın Florida'daki bir otelinde ortak oluyorlar falan. iki bin sekiz yılına kadar böyle geliyor. Adam Kazakistan'dan sonra, Türkiye'den sonra Amerika Birleşik Devletleri'nde bir dev haline geliyor. Yani Trump'la ortak vesaire. iki bin on yılı oluyor. iki bin on yılında Antalya Cumhuriyet Savcılığına bir ihbar geliyor.
Deniyor ki Mustafa Kemal Atatürk'ün yatı Savarona'da fuhuş yapılıyor.
Çok iyi hatırlıyorum o şey ihbarı.
İhbar bu. Savarona'nın bilmiyorum şey kadar.
Var bu alalım.
Şimdi Savarona'nın öyküsünü hepimiz biliyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün işte rahmetli olmadan önce anca alabildiği, yani onu bir çocuğun oyuncağını bekler gibi bekledim dediği Türkiye'nin onuru Mustafa Kemal Atatürk'ün yadigarı Savarona. Savarona işte yıllarca biliyorsunuz Türkiye'de ihmal edildi vesaire. Yani A K P'den önceki A K P ile bir ilgisi yok. A K P'den önceki hükümetlerin korkunç ihmalleri vesaire çürüdü, öyle oldu, böyle oldu. Neredeyse utanmadan hurdacıya vereceklerdi falan. bin dokuz yüz seksen dokuzdu sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. İşte armatör Kahraman Sadıkoğlu tarafından bir şekilde kırk dokuz yıllığına kiralandı.
Tamam, Sadıkoğlu. Kiralandı.
Kahraman Sadıkoğlu dedi ki ben bunu alacağım, hem bakacağım hem işleteceğim vesaire falan. Bakımı yapıldı, elden geçirildi. Gerçekten sağlıklı bir hale de getirildi ama becerilemedi. Bunun üzerine Kahraman Sadıkoğlu bunu isteyene kiralamaya başladı. Dolayısıyla bu, bu çerçevede işte Antalya Cumhuriyet Savcılığına iki bin on yılında bir ihbar geliyor. Deniyor ki işte bu Atatürk'ün yatı Savarona da fuhuş yapılıyor. Hatta Savarona fuhuş yatağı olarak kullanılıyor. Bunun üzerine savcı, namuslu bir savcı, derhal çok gizli bir soruşturma başlatıyor. Burada tabii şöyle de bir şey var. iki bin on yılının atmosferini de hatırlamamız lazım. İşte bir taraftan balyoz şeyi başlatılmış, e, kumpası, bir taraftan Ergenekon kumpası başlatılmış. İşte bu yani Fethullah Gülen cemaatinin savcıları, hakimleri falan, polisleri ülkenin üstüne böyle kabus gibi çökmüşler. O zamanlar sayın hükümetimizle cemaat arasında imam nikahı var. Bu cemaatçiler Türkiye'nin canını okuyor. O dönem Cumhuriyet Savcısı gizli bir soruşturma başlatıyor. Ve bu soruşturmayı e, takip etmesi için Antalya Jandarma Komutanlığı'na talimat veriyor. Diyor ki böyle bir ihbar var, buna bakacağız. Ve Antalya Jandarma Komutanlığı da bir tim tabii kuruyor. Ve bu Tevfik Arif'i, az önce anlattığım iş adamını, fuhuş ve insan ticareti suçlamalarıyla takip etmeye başlıyor. Çünkü Orta Asya adıyla bir gizli tanık var, bir ihbarcı var. Bu diyor ki Tevfik Arif yapıyor bu işleri. Nerede yapıyor? Savarona'da. Bunun üzerine şey başlıyor, takip.
Çoğunluğu böyle işte Ukrayna, Rusya vesaireden falan getirilen on sekiz yaşından küçük çocukların, on dört on beş yaşındaki kız çocuklarının Antalya'da oligarklara sunulduğu, işte masöz, masajcı olarak getirildiği, daha sonra bu çocukların fuhuş yoluyla bu oligarklara verildiği falan ihbar bu. Bunun üzerine bu Tevfik Arif'in de bu küçük kız çocuklarını fuhuşta kullanarak oligarklara, iş adamlarına, siyasetçilere, ona buna şantaj yaptığı yolunda bir ihbar.
Şantaj.
Bu yüzden Türkiye'ye getirdiği söyleniyor. Hatta iki bin on yılındaki bu ihbar üzerine yapılan takipler sırasında işte Rusya'dan mesela Antalya Havalimanı'na getirilen küçük kızlar Belek'te ultra lüks bir otelde kalıyor. Bu otel işte bugün adı geçen işte ne o şeyin Fettah Tamince'nin e, oteli.
Fettah Tamince'nin Rixos.
Trafik kontrolü ayaklarıyla Antalya Havalimanı'na getirilen kızların içinde bulunduğu araçlar yolda durduruluyor jandarma tarafından. Kimlik kontrolü falan yapılıyor. Çocukların on dört on beş yaşında, yani on sekiz yaşından küçük oldukları tespit ediliyor. Çaktırmadan fotoğrafları vesaire çekiliyor. Buyurun geçin deniyor, bırakılıyor. Çocukların, kız çocukların bulunduğu araçlar işte bu Belek'teki lüks otele götürülüyor. Yine savcılığın şey ve jandarmanın kayıtlarını soruşturmasından anlaşılıyor ki küçük kız çocukları evet o otelde kalıyor ama kayıt yaptırılmıyor. Halbuki otele giriş yaparken vesaire kimlik vereceğiz, kayıt yaptıracağız falan. Çocukların otelde kayıt dışı kaldıkları tespit ediliyor ve telefon dinlemeler devam ediyor. Bir iki ay sonra bu, bu kızların gelmesi gitmesinden sonra falan bu Tevfik Arif'in az önce anlattığım Kazak kökenli iş adamının Savarona'yı günlüğü elli bin dolardan kiraladığı belirleniyor. Günlük elli bin dolar ve fiziki takip yapılıyor. Savarona, günlüğü elli bin dolardan kiralanan Savarona İzmir'e gidiyor. Yani işin içinde zaten bir İzmir olmazsa olmaz yani.
Ee,
<laughs> İzmir'e gidiyor. Yurt dışından küçük kız çocukları getiriliyor İstanbul'a. Bu teknik takipler, telefon dinlemelerle saptanıyor. on civarında küçük kız getiriliyor İstanbul'a. Bu çocuklar yine İstanbul'dan yine uçakla önce Bodrum'a götürülüyor. Bodrum'da bu çocuklar Antalya'daki otelin Bodrum ayağında, yani yine Fettah Tamince'nin otelinde kaldıkları tespit ediliyor.
Tamince'nin.
Takip devam ediyor. Bu çocuklar daha sonra Bodrum'daki otelden alınıyor, araçlara yine bindiriliyor, İzmir'e götürülüyor. Jandarma şakır şakır takip ediyor. Muğla jandarmasıyla ortak hareket ederek. İzmir'e götürülüyor çocuklar ve Çeşme'de demirleyen Savarona'ya bindiriliyor bu çocuklar.
Ve operasyon talimatı veriliyor. Savarona denize açılıyor İzmir'den, Çeşme'den. Fethiye'de geldiğinde, Fethiye'ye, Göcek açıklarında Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın botları ve Antalya Jandarması tarafından Savarona basılıyor. Bu. Ve işte on küçük kız çocuğu Tevfik Arif'le birlikte işte Rus ve Kazak bir takım oligarklar gözaltına alınıyor hemen, basılıyor. Çocuklar yakalanıyor. Kız çocukları.
Savaron'un içinde.
Savaron'un içinde. O tarihlerde aynı tarihte eş zamanlı olarak bu Epstein'in Lolita Express'i adı verilen uçağı var biliyorsun. Özel jeti.
Dokuz kez Türkiye'ye geliyor.
Herifler kızları taşıdığı için buna bir de Lolita Express'i demişler. Korkunç bir şey. Bunun defalarca İstanbul'a gelip gittiği biliniyor.
Dokuz kez.
Mesela dokuz kez. Yani kimler geliyor, kimler taşınıyor. Uçağın genelde boş gelip daha dolu gittiği biliniyor ve daha sonra bu işte üç milyon belgede konuşmada anlaşıldığı kadarıyla Türkiye'den kızların götürüldüğü bizzat söyleniyor.
Dolu gitti.
Hatta dil bile bilmeyen kız çocuklarının götürüldüğü Türkiye'den bu uçakla götürülüyor. Bu aynı zamanda bu Tevfik Arif Türkiye'de mücevher sektöründe kimlerle iş tutuyor, ne oluyor falan hiç oralara bakılmıyor. Dedim ya, soruşturmada Orta Asya Kod adlı bir e, gizli tanık var. Ve işte bu hatta bu dava vesilesiyle bu işler bunlar da basılınca, çocuklar yakalanınca artık bu sefer Fettah Tamince'nin de ifadesi alınıyor. Hatta e, adam diyor ki benim haberim yok yani. Evet bu otelde kalmış olabilirler ama yani kayıt yapıldı yapılmadı, yani kayıt dışı kimse kalamaz. Eğer diyor kayıtsız kaldılarsa bunu yani benim buranın sahibi olarak bilmem mümkün değil. Doğru. Yani bu diyor işte resepsiyon görevlilerinin ya da otelin müdürünündür diyor şeyi. Yani benim diyor bundan bir bilgim yok. İşte diyorlar ki şeyle bir ortaklığın var mı? Bu Tevfik Arif'le falan.
Bu herifle. Ha.
Diyor ki yani bir takım işlerimiz vardı ama işte uzun süredir yok.
Hı hı.
Ee, ondan sonra hatta diyor yani böyle bir şey olsa yani e, beni tanıyan herkes bilir ki benim böyle bir şeye izin vermem mümkün değil diyor. Ama bir yandan da biliniyor ki bu Tevfik Arif denilen arkadaş, yani bunun kendi C V'lerinde ya da açık istihbarat tabir ettiğimiz medyada da okuduğumuz kadarıyla yerli ve yabancı, özellikle Amerikan medyasında çok geniş yazılıyor. Türkiye'ye geldikten sonra, Türk vatandaşı olduktan sonra Orta Asya Türk Cumhuriyetlerinden ve özellikle Rusya'dan ve Ukrayna'dan kara para tabir ettiğimiz parayı Türkiye'ye çekmek için bir faaliyet gösteriyor.
Hı. Götür.
Bu kara parayı Türkiye'ye getirirken de bu işte pedofil şeklinde küçük kız çocuklarıyla fuhuş yolunu kullanıyor. Hatta Savarona'da işte fuhuş yapılıyor. Kardeşim ya Savarona'da yapılıyor.
Ondan sonra Fettah Tamince diyor ki benim bundan bir ilgim yok, haberim de yok. Tevfik Arif'i tutukluyorlar. Mahkemeye çıkarıyorlar. Mahkemede ifade verirken diyor ki ben Türk'üm.
Hı hı.
Türkçe biliyorum ama diyor benim bildiğim Türkçe eski Türkçe. Ne demekse. Ne yapacağız baba diyorlar. Rusça bilen bir tercüman istiyor. Mahkemede Rusça, Türkçe tercümanla ifade veriyor bu. Yani şunu tabii izleyenler diyebilir ki bunları sen niye şimdi anlatıyorsun daha önce? Biz bunları yazdık.
Kitap yazdı.
Yani biz bunun kitabını yaptık. Benim Gaslight kitabımda bu var yani. Rusça diyor ifade verdik falan. Diyor ki bakın burası çok enteresan. Osmanlı İmparatorluğu'nun Rusya'da baskı altındaki Türkleri topraklarına kabul etmedi diyor. Benim babam diyor mecburen mesela bin dokuz yüz otuz dokuzda Rusya'da askere alınan ilk Türklerden oldu falan diyor adam mahkemede. Şimdi herkes dinliyor. Biz diyor dokuz kardeşiz diyor. İşte eğitimini anlatıyor. Maden, enerji, kimya sektörlerinde işler yaptım ben diyor. bin dokuz yüz doksan dört yılında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı oldum diyor. Oğlum Amerikan Askeri Akademisi'ni bitirdi diyor. <laughs> Oğlu gidip Amerikan Askeri Akademisi'ni bitirdi. Mahkeme başkanı da sıkılıyor, diyor ki sadede gel kardeşim, ne anlatıyorsun sen diyor. Neticede diyor ki ben bu iddiaları kabul etmiyorum. Ben fuhuş yaptırmadım falan filan bilmem ne. Ben temizim falan derken. Abi bu dava devam ederken şimdi herkes altını çizerek dinlesin. Şak, soruşturmayı başlatan ve yürüten savcının görev yeri değişti. Savcıyı yiyorlar. O savcının yerine kim geliyor?
Kim?
Bu dosyayı alıyorlar. Bu soruşturmayı başlatan, Savarona'da fuhuş yapıldığını, bu Belek'teki otel, Bodrum'daki otelde küçük kızlarla bu işlerin döndüğünü tespit edip yakalattıran, Savarona'da bastıran, bunları içeri atan savcıyı yiyorlar. Dosyayı Erzincan'da bir dönem başsavcı İlhan Cihaner'i makamında aldırmaya çalışmıştı ya, özel yetkili FETÖ'cü savcı Osman Şanal.
Aa.
Bu davayı ona veriyorlar. Osman Şanal alıyor davayı. İlhan Cihaner'i gözaltına aldırmaya çalışan, üçüncü Ordu Komutanımızı tutuklamaya çalışan FETÖ'cü savcı. Dosyayı buna veriyorlar kardeşim. Bu rezaleti çıkaran namuslu savcımızı alıyorlar. Dosyayı bu FETÖ'cü savcıya veriyorlar. iki bin on bir. Şak, FETÖ'cü savcı takipsizlik veriyor.
Herkes yırtıyor.
Kurtuluyor.
Herkes yırtıyor. Bu daire herkes çıkıyor. Sonra bu Osman Şanal denilen arkadaş biliyorsunuz on beş Temmuz darbe girişiminden sonra dediler ki o bu dediler FETÖ'cüymüş. Sanki bilmiyorlardı. Herifi attılar içeri, on bir yıl mı on iki yıl mı ne yapıştırdılar. Bitmedi. Bitmedi. Aradan bir yıl geçiyor. Bu işten sonra herkes yırtıyor. İşte Balyoz davası gibi, Ergenekon davası gibi, kumpas davaları gibi bir kumpas davası daha açılıyor. Nedir onun adı? Askeri casusluk ve fuhuş davası. Türkiye'nin bugünkü komuta kademisini oluşturması gereken, yani Doğu Akdeniz'e, Türkiye'ye, Suriye'ye, Irak'a sahip çıkması gereken Atatürkçü pırıl pırıl kurmay zekamızı Balyoz davasıyla hapse atıyorlar. Ergenekon davasıyla hapse atıyorlar. Herkesi temizleyemedikleri için daha alt kademelere de inmeleri lazım. Askeri casusluk ve fuhuş diye bir başka kumpas davası açıyorlar. Ben Balyoz davasını, Ergenekon davasını davet, takip ettiğim gibi askeri casusluk davasını da çok yakından takip ettim. Türk medyası bu davayla ilgilenmesin diye biz mesela Maltepe'de ben arkadaşlarım, kardeşlerimle sürekli konuşuyorduk. Onları yakından takip ediyor. İstanbul medyası bir şekilde, İstanbul medyasının namuslu kalemleri Silivri'de, Maltepe'de, Hasdal'da vesairede yatan Atatürkçü subaylarımızla haber yapıyor, ilgileniyor diye askeri casusluk davasının tutuklamalarını İzmir'de yaptılar. Gözden ırak olsun diye askeri casusluk ve fuhuş davasının tutuklularını götürüp İzmir'de Şirin yerde askeri cezaevine tıktılar. Şimdi herkes iyi dinlesin. Askeri casusluk ve fuhuş davası dediler. Aralarında kim vardı biliyor musunuz?
Kim?
Savarona'daki fuhuş skandalını ortaya çıkarıp Savarona'yı baskın düzenleyen sahil güvenlik komutanı ve jandarma komutanı.
Vay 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 vay.
Savarona'da küçük kız çocuklarıyla fuhuş yapıldığını, bu fuhuş yoluyla, bu pedofili fuhuşu yoluyla casusluk yapıldığını ortaya koyan savcımızı yediler. Savcının yerine FETÖ'cüyü koydular. Savarona'ya baskın yapan sahil güvenlik komutanı ile jandarma komutanı da askeri casusluk yapıyor, fuhuş yapıyor diye hapse tıktılar abi bu ülkede.
Ve şimdi bu Tevfik Arif Türkiye'de iş yapmaya devam ediyor.
Bir de.
Evet. Ve hatta bazı Arap ülkelerinin, hatta Katarlıların Türkiye'de bazı, özellikle bazı siyasilerle temas kurması için araya girdiğini falan işte bu Epstein davasındaki yazışmalardan görüyoruz. Yani iki bin on yılındaki bu Savarona'ya yapılan fuhuş baskınının aslında bugün anlıyoruz ki Epstein davasının Türkiye ayağı. O zaman belki bunu ortaya çıkaran savcı da bunu bilmiyordu. Sadece çocuklara fuhuş yaptırılıyor diye bakıyordu. Belki jandarma da bilmiyordu. Belki sahil güvenlik de bilmiyordu. Çocukları fuhuştan kurtarmak üzere yapılmış bir operasyon gibi görülüyordu ama FETÖ'cülerin niye müdahale ettiğini, kimisini görevden uzaklaştırıp kimisini hapse niye attığını ve maalesef A K P iktidarında işte kendilerine yakın olan bazı tipleri koruyalım edelim falan derken küresel bir faciayı aslında Türkiye ayağını örttüklerini görüyoruz. Dolayısıyla bu Epstein davasıyla ilgili bence iki bin on yılındaki o Savarona fuhuş baskınına kadar e, giderek Türkiye'de pedofili ile kimlere şantaj yapıldığını, hangi casusluk faaliyetlerinin yürütüldüğünü, burada adı geçen kişilerin iş adamı kılığı altında kimlerle temas kurduğunu, bunların şirketlerinin kimlerle ortaklık kurduğunu vesaire. Bugün Amerikan Birleşik Devletleri A B D Başkanı Trump'a kadar giden meseleyi hiç korkmadan şeffaf bir şekilde ortaya koymaya çalışıyor. Trump'a rağmen bunu ortaya koymaya çalışıyor. Dolayısıyla Türkiye'nin de iki bin ondaki Savarona baskınından başlayarak bu pisliğin açığa çıkması için bence bir mücadele verilmesi gerekiyor.
Evet.